Hey! Afacan dört kardeş burada mısınız? Aa, size çocuklar dondurma getirdim. Alın bakalım, cadı teyze size dondurma getirdi. İster misiniz dondurma? Hadi bakalım açıp yiyin çocuklar. Cadı teyze size dondurma getirdi. Hadi bakalım Afacan dört kardeş yiyin dondurmalarınızı. Çok güzel dondurma. Hmm, nasıl tadı?
Çok güzel.
Hadi bakalım sen de ye küçük kız. Açtın mı küçük kız sen dondurmanı? Hadi ye bakalım. Hadi sen de yesene küçük çocuk.
Ben şundan istiyorum.
Ondan yoktu, cadı teyze sana mavi dondurma seversin diye mavi dondurma getirdi.
Hayır, ben bundan seviyorum.
Yedin mi? Yedin mi cadı teyzenin dondurmasını, beğendiniz mi çocuklar? <laughs>
Sanki bu tadın dondurma.
Sen de yesene hadi küçük kız, bir bak tadına nasılmış cadı teyzenin dondurması. Hadi bakalım. Hadi bakalım bir yiyin bakalım nasılmış.
Sanki bu dondurmanın ee, bozulmuş gibi.
Yok çocuklar, tadında bir şey yok. Çok güzel, onu ben kendi ellerimle hazırladım sizin için.
Hayır. Sen mi yaptın?
Evet, cadı teyze yaptı bunu sizin için, ben yaptım. Aa, açtın mı sen de küçük çocuk? Hadi ye bakalım nasılmış tadı.
Lezzetsiz daha iyi.
Nasıl? Siz şimdi görürsünüz. Nasıl çocuklar? Güzel mi? Hadi bakalım bu da yesin. Hadi sen de ye Damla. Cadı teyzenin dondurmasını ye bakalım. Oo, afiyet olsun. Ay şu çocuklara bir bakayım. Aa, bu da ne böyle? Çocuklar neredesiniz? Bu ne? Hıgı Vıgı ne yapıyor bizim evimizde? Anneciğim, Yiğit, Eymen, Damla, Nehir neredesiniz?
Anne, anne, anne buradayım.
Neredesin anneciğim? Göremiyorum ben seni.
Ben buradayım.
Hii, ne? Sen Hıgı Vıgı mısın? Nasıl olur anneciğim böyle bir şey?
Anne, anne, Cadı teyze bize mavi dondurmadan verdi. Sonra beni bayıltıp kardeşimi götürüp beni vugi vugi yaptı.
Hii, anneciğim siz yediniz mi o cadı teyzenin getirdiği mavi dondurmaları? Neden yedin anneciğim sen?
Demedi ki içindeki sihir bir şey yok diye.
Aa çocuklar ne yapacağız?
Hem de sessiz sessiz. Bu çocuklar siz göreceksiniz dedi.
Hii, anneciğim sen Hıgı Vıgı oldun. Biz seni nasıl düzelteceğiz şimdi? Eymen, Damla, Nehir de yok şimdi ne yapacağız biz? Onlar da mı dönüştü acaba? O dondurmalardan yedi mi onlar da?
Onlar da yedi.
Hii, Yiğit şimdi ben seni tekrardan düzelteceğim anneciğim. Bende böyle bir dönüştürücü şeker var. O şekerden vereceğim sana. İnşallah onu yiyince dönüşürsün. Anneciğim şimdi ben sana bu şekeri atacağım, tamam mı? Bunu ye bakalım, eski haline dönüşecek misin? Al bakalım. Al anneciğim, veriyorum, al.
Tamam anne, yiyorum.
Ah anneciğim kalk bakalım kalk. Ay sonunda oldu ya. Şekeri yiyince dönüştün anneciğim. Şimdi kardeşlerini bulmamız lazım. Onlar da kesin bir şeye dönüştü. O sihirli dondurmayı yediği için. Şimdi onları bulalım, onları da dönüştürelim.
Nehir Damla e, bence bu yani pembe vugi vugiye döndü. Çünkü onlar pembe dondurma yedi.
Bakalım anneciğim bir bulalım onlar neredelermiş. Gel bakalım arayalım neredeler.
Hii, aa, oğlum bu kim böyle, bizim evimize kedi girmiş.
Anne bu galiba Damla pembe dondurmayı yedi ya.
Hii, Damla.
Anne bu benim.
Ay anneciğim bu sen misin? Kızım sen cadı teyze seni de mi dönüştürdü dondurmayla? Hii, anneciğim şu şekerleri getir bakalım, Damla'ya da yedirelim, düzelecek mi? Getir bakalım anneciğim, getir Damla'yı hemen bir dönüştürelim. Ay deneyelim bakalım. Anneciğim şimdi al bu şekeri ye, tamam mı Damla? Al Damla, veriyorum, ye bakalım. Aa evet gerçekten Damla'ymış. Şekeri yiyince dönüştün kızım. Çocuklar şimdi ikinizi bulduk. Yiğit'le Damla'yı bulduk. Şimdi kim kaldı? Eymen'le Nehir kaldı. Onları nasıl bulacağız anneciğim? Onlar nerede olabilirler?
Onlar bence onlar da e, şurada falan olabilirler.
Hadi bakalım çocuklar, gelin öbür odaları da arayalım. Eymen'le Nehir'i de bulmamız lazım anneciğim. Gelin bakalım neredelermiş. Çocuklar nerede bu çocuklar? Burada kimse yok ki, ayıcık varsa. Aa Nehir'in sesi geliyor çocuklar bir yerden. Anneciğim yoksa bu ayıcık Nehir mi? <gasps> Yoksa sihir, cadı teyze sihirli dondurmayla Nehir'i ayıcığa mı dönüştürdü anneciğim? Dur bakalım Nehir bu sen misin ayıcık? Aa Nehir mi çocuklar? Sihirli şekeri verin hemen, bir de şimdi Nehir'i de dönüştürelim. Getir bakalım anneciğim, ayıcığa verelim, bir dönüşecek mi Nehir? Al bakalım ayıcık, al Nehir Sare, al ye bunu hemen kendi haline dönüş çabuk. Aa, çocuklar Nehir de geldi anneciğim. <gasps> İnanmıyorum. Aa, cadı teyze nasıl bir sihir yapmış size böyle. Çocuklar hepinizi dönüştürmüş dondurmayla. Şimdi çocuklar sadece Eymen kaldı. Gelin anneciğim Eymen'i de bulalım çabuk. Hadi bakalım anneciğim Eymen'i de bulmamız lazım. Nerede acaba?
Hemen galiba
Çocuklar şimdi Eymen'i bulmamız lazım anneciğim. Bakalım burada var mı Eymen?
orada yok.
Eymen neredesin anneciğim? Burada da yok. Eymen neredeysen ses ver anneciğim, göremiyoruz seni. Neredesin?
Buradayım.
Aa, Eymen'in sesi geliyor çocuklar. Nereden geliyor? Burada mı? Çocuklar, Eymen burada anneciğim. Eymen sen misin bu?
Evet.
Cadı teyze Eymen'i Among Us'a dönüştürmüş anneciğim. Hemen şekeri getir, Eymen'i de hemen düzeltmemiz lazım. Eymen şimdi sana ben bu şekeri vereceğim. Bu sihiri bozan şeker, tamam mı anneciğim? Bunu yiyince normal haline dönüşeceksin, tamam mı? Al bakalım, veriyorum. Yedin mi? Ay sonunda çocuklar Eymen de geldi. Hadi bakalım anneciğim içeri gidelim. Ay Allah'ım ya. Sakın bir daha cadı teyzenin verdiği dondurmaları, şekerleri falan yemeyin anneciğim. Biliyorsunuz o sihir yapıyor her zaman. Tamam mı çocuklar? Gel Damla nerede? Anneciğim gelin bakalım.
Hemen tadı bir değişikti.
Anneciğim siz neden yiyorsunuz cadı teyzenin verdiği dondurmaları? Bir daha sakın yemeyin tamam mı çocuklar? Çok korktum ben. Size bir şey oldu sandım göremeyince. Ah cadı teyze hep böyle yapıyor ya.
Onlar bir daha hiçbir şey. Anne anne sana bir şey diyeceğim.
Efendim anneciğim ne oldu?
Şuradaki kapıdaki olan balonu sen mi yapıştırdın?
Hayır anneciğim ne balonu? Ben balon falan görmedim.
Bunlar ne o zaman?
Hani nerede? Aa! Çocuklar bunları siz yapıştırmadınız mı buraya?
Yok.
E anneciğim ben de yapıştırmadım. Kim yapıştırdı bu balonları buraya?
<gasps> Ne cadı teyzesi çocuklar, yine mi cadı teyze geldi? Dur anneciğim ellemeyin bir bakalım neymiş bunlar. Dur anneciğim.
Cadı teyze geldi galiba.
Çocuklar bu ne böyle yeşil, kırmızı, pembe, mavi dört tane balon var burada.
Anne içinde bir şey var bunun.
Anneciğim içinde sihir falan olmasın gene. Dur anneciğim elleme Damla, elleme. Kesin bunda gene bir sihir vardır. Cadı teyze mi koydu?
Cadı teyze yaptı galiba.
Ne yapacağız anneciğim, patlatsak mı acaba balonları sırayla?
Patlamayalım, o bize onun şakasına kanmayalım.
Evet, evet patlatalım.
Ama anneciğim böyle evimizde duracak mı bu balonlar? Bence patlatalım ya en iyisi.
Tamam be.
Yok.
Ben bir tane yine getireyim, sırayla patlatın bakalım. Çocuklar inşallah başımıza gene bir şey gelmez.
Ben kendi balonumu pat...
Hangi tamam anneciğim sırayla patlatacağız. Ben bir tane iğne getireyim, dur bakalım sırayla patlatın.
Ben getireyim anne.
Getir bakalım hadi. Eymen hangisini patlatacaksın sen?
Hmm.
Hangisini patlatacaksın anneciğim?
Evet, ben, ben sevdiğim kırmızı, o yüzden benim troplerim de kırmızı.
Ben bunu patlatacağım.
Tamam sen kırmızı balon patlat o zaman.
Ben bundan.
Nehir pembeyi patlatıyor. Damla da maviyi patlatsın en alttakini. Şimdi önce Damla patlatacak tamam mı? En alttaki çünkü mavi ya, Damla patlatsın onu.
Aldanma. Anne.
Hadi bakalım anneciğim dur. Hadi bakalım anneciğim patlat. İnşallah başımıza gene bir şey gelmez. Ay, çocuklar Damla gitti, yerine Sonic geldi. Anneciğim o mavi balon sihirliymiş gerçekten. Hii, anneciğim ne yapacağız şimdi? Damla gitti. Aa, gelmiş Sonic burada dans ediyor. Damla Sonic'e dönüştü anneciğim. Bu diğer balonlar da mı sihirli yoksa? Hii, ne yapacağız? Bakalım hadi öbürlerini de patlatalım anneciğim. Hadi gelin bakalım.
Sikeyi patlatsın.
Hadi bakalım şimdi sıra pembe balonda. Pembe balonla Nehir patlatsın. Hadi bakalım çocuklar şimdi pembe balonu da patlatalım. Nehir pembe balonu patlatacak anneciğim şimdi. Hadi bakalım patlat Nehir pembe balonu. Çocuklar Nehir'e bir şey oldu anneciğim. Nehir'in suratı pembe bir yaratığa dönüştü. Pembe balonu patlatınca. Ne yapacağız şimdi Nehir Sare, ne oldu sana böyle anneciğim? Senin suratında pembe bir şey var. Anneciğim sen pembe bir canavara dönüştün pembe balonu patlattığın için. Çocuklar şimdi iki tane balon kaldı. Birisi yeşil birisi kırmızı. Ne yapacağız? Onları da mı patlatacağız anneciğim? Ne yapalım, bunları da patlatalım mı?
Evet.
Çocuklar bu gidişle bizim başımıza gelmeyen kalmayacak. Neyse hadi artık ikisini patlattık, sıra bunlarda.
Evet sıra sende. Evet sıra sende gel.
Hadi bakalım kırmızı balonu kim patlatmak istiyor?
Eymen.
Hadi bakalım Eymen şimdi kırmızı balonu patlatıyorsun anneciğim. Bakalım patlat. Ay inşallah bunda da kötü bir şey çıkmaz çocuklar. Damla ile Nehir dönüştü. Bakalım Eymen dönüştü. Anneciğim ne oldu Eymen'e böyle? Eymen Knuckles'e dönüştü Sonic'teki. Kırmızı balonu patlattığı için böyle oldu anneciğim Eymen. Ne yapacağız çocuklar biz şimdi? Başımıza gelmeyen kalmadı. Ay tek bir tane balonumuz kaldı. Bunu da patlatsak mı acaba?
Patlatsın.
Hadi bakalım sıra Yiğit'te. Anneciğim tek bir tane balon kaldı.
Nerede?
Bakalım anneciğim son balonumuz da patladı. İnşallah bundan da kötü bir şey çıkmaz. Çok korkuyorum.
Ben patlatmayacağım.
Anneciğim patlat kurtulalım, yoksa bu balonlar gitmeyecek buradan.
Çok ses çıkar.
Çıkmaz anneciğim, patlat hadi. Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Hii! Anneciğim ne oldu sana böyle Yiğit? Aa, çocuklar yeşil balonu patlatınca Yiğit Şire'ye dönüştü. Yiğit sen kaldın böyle yeşil dev oldun anneciğim yeşil balonu patlatınca. Hii, Cadı teyze yine bize çok kötü tuzak kurmuş anneciğim, şuna bak ya, başımıza gelmeyen kalmadı. Bütün balonları da patlattık, şimdi sizi eski halinize dönüştürmem lazım benim hemen. Anneciğim bak bu elimdeki çubuğu böyle yaptığım zaman hokus pokus eski hallerine dönüşsün dediğim zaman eski halinize dönüşüyor musunuz biliyor musunuz çocuklar? Tamam, şimdi ben sizi eski halinize dönüştüreceğim. Hokus pokus çocuklar eski haline dönüşsün. Hop! Çocuklar eski halinize döndünüz anneciğim. Gerçekten de işe yaradı. Arkadaşlar bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.